Hepinize merhaba. Dur dur.
Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, rastgele oyunlar oynayacağız. Hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar bakın bu dalaşma oyunu.
Arkadaşlar ben size böyle göstereyim. Durun diyelim. Bakın arkadaşlar, iki kişi oluyor.
Lady.
İki kişi de oluyor.
Gelin buraya.
İki kişi de oluyor. Bir kişi de oluyor. Ama tek iki kişi de bir kişi oluyor.
Ve benim dedi yüzde yüz yapmış.
Abi. Bebeğim oğlum gel gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Devrim diyor bunlar odun. Doğruyum. Ya odun değildi ben.
Bence kakadır kaka.
Evet köpek kaka yaptı.
Kakam geldi.
Gel oğlum.
Kakam geldi.
Gel arkadaşım. Bak arkadaşlar geliyor. Ay bakın arkadaşlar geliyor. Şimdi topumuzu bulduk. Bakın. Şimdi bulup getiriyor. Al al al. Bak getirdi arkadaşlar, koydu yere. Çekil, aldı. Şimdi onu arabaya bindirip bir yerlere gideceğiz. Ama hep rastgele diyordum da G T A oynayacaktık. G T A'yı çok seviyorum çünkü.
Ben de biliyorum.
Bakın arkadaşlar bindi. Şimdi şeye gideceğiz. Mafyaların yanına.
Bilem mafyaya gitme zamanı. Öleceğim erkek çocuklar buraya.
Let me be very clear about one thing.
Aa, buraya bir biraz verdi.
I do not own a pair of skinny jeans.
Tamam dur.
Oturdum.
Hep uçtu sandım ben.
Ne?
Arkadaşım diyecektim. Şimdi
Alkış mı? Şimdi
adı Savaş'tı, Savaş. Unutmuşum.
Get inside, Chop.
bekliyordum.
Yani güzel bir isim bulalım buna. Daha bulamadım.
Gençler
Hadi binsene. Bin oğlum arabaya. Gel gel gel. Helal sana, bin. Köpek çok tatlı. Bunu biz görevden aldık. Kaç kere dedim. Gidemiyor. Dayı var.
Komşu.
Çeker mi papa? Ha, ambulans alalım. Koş. İn arabadan kızım.
Get in, boy.
Bin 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 gidiyoruz. One, two, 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 two.
Acaba ben trenci burada. Beni koymuştu.
Arkadaşlar şu an dağa gideceğiz. Burada dağ var. Buralardan bulayım yani. Dağ yok da bir bulalım. Orada var. İleride. Değil mi Devrim? Burada dağ var.
Üç, üç, üç daha var.
Arkadaşlar çok iyi oyun değil mi? Paralı ama.
Bir tane çok güzel oyun vardı, o da yüklenmiyor paralı.
Portalla.
Evet, o da paradan da, o da.
Arkadaşlar diyor ki Devrim bir portalla Korsanlas diye bir oyun var diyor. Ee, onu onu yükleyemiyoruz çünkü paralı diyor. Öyle diyor arkadaşlar. Hmm, ne ya? Benim bu döndü. Yeah. Ben de polis karakolunun önüne almam park. Oo, güzel bir araç. Arabamız çok güzel. Eve gir. Kim var orada? El arabaya. Ha, köpek de arkada kaçıyor. Evden korkuyor köpek. Bizim eve girmeye korkuyor. Bir giriyorsa şuna bak. Şuna bak.
Ben kendi evimi demiyorum.
Geliyorum.
Ben kendi evimi demiyorum. Ben kendi evimi.
Şimdi gel ya. Biraz daha geçelim.
Benim.
Gel. Ba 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 ba.
Kapayamıyorum.
Şekil oluyor böyle açayım burayı arkadaş. O iş bana bırak. Bam bam bam. Bam. Buraya sıkıyorum. Buraya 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 buraya. Nerede top? Top nerede?
Anlama anlamına.
Top yok. Top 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 top. Top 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 top. Top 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 top. Ha, top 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 top. Al sana böyle.
Lütfen ama
Al sana bambi.
Bu da ne? Bu da benim.
Kendine, aa bana iki tane getirmişsin. Teşekkürler.
Bana da karnı getirmişsin.
Kendine de iki tane getirmişsin. Hemen şey top gördün mü bu köpek av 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 yapıyor. Hadi.
Hepsini alıyor. Öldü ho ho ho.
Av. Getir getir getir. Bırak. Tamam. Hep benim yanıma bırakıyor. Aslında gelip benim e, tam cebime bırakmalıydı. Tek yanıma gelip bırakıyor.
Hep
Gel gel. Gel seni karışık kilitlerim bak. Şu topu atayım da. Aklın başına gelsin. Al çöpe attım. Git. Git burada burada. Burada. Şimdi ben burayı kapatayım. Bir de hav hav yaparsınız. Baba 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 baba. Al sana bombi. Hadi ben kaçar kardeş. Baba baba. Uf! Kapandı köpek orada. Orada kaldı bak. Gidiyoruz. Bakalım aldık.
değil mi? Hani köpeğe bakmaya gitsene biz gördüğümüz. Ya bir köpeğe yazık
Gelsin o zaman, gelmiyor benim. Bana top bazen vermiyor. Gidiyor yanıma bırakıyor. Ona ceza verdim. Kal orada. Kal. Kal. Bu bırakayım mı köpeği, bırakmayayım mı?
Bu da
Bırakmayayım, orada mı kalsın?
kalmış. Bırak.
Kalmasın.
Bırak.
Orada mı tek kalsın?
Ay burada
Yani alayım mı köpeği, almayayım mı? Orada mı kalsın?
Al.
Tamam. Gelelim. Ağlıyor musun burada?
All right, man, you cool.
Neredesin bak, ağlıyor ya. Çok tatlı, çok tatlı.
Hemen takarım bulamazsın.
Buldum. Atayım mı? Hadi. Atayım. Attım. Hadi şimdi kilitliyorum kapıyı. Kilitledim. <laughs> Yine mi yapayım?
Evet.
Bekle alayım. Top bende değil mi?
Bring it back, boy.
Buldum. Dur olmadı. Gel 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 gel.
You hood, Chop.
Top nerede?
Fetch the ball, Chop Chop. That's real, homie.
Bam. Baba baba. Olmuyor ki. Ah. Gideyim açacak sonra. Açıl. Tam gir gir gir. Ya yazık ya. Gel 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 gel. Anam! Pat. Baba baba baba. Gir köpeğim. Gir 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 gir. Girdim mi? Şimdi sen görürsün. Al. Al sen de. Kaçayım şuradan. Ve açayım şunu bakalım ne oluyor.
Go get the ball, Chop.
Geliyor mu? Gel. Oyun. Ki. Arkadaşlar kafası gözüküyor. Devrim şeye gülüyor. Köpeğin kafası garajda böyle içinden geçiyor ya, ona gülüyor.
Bir daha ya.
Hı hı.
Çok komik.
Ne? Hav hav yapıyor.
Pretend I'm a postal worker, Chop. Come on.
Araba yok ki, çalındı. Araba şuradaki de yok. Onu da çaldılar. Sen mi çaldın? Sen mi çaldın? Evet. Sen mi çaldın lan?
Eee ne oldu ki ben çaldım.
Pot.
Get the ball for me, boy.
Ben çaldım.
Ben alacağım ben. Bırak. Bırak.
Good, Chop. Good, Chop.
Ne de bu? Gel senin kafanı ben böyle ben par aldım.
Fetch, boy. All right, man, you cool.
At diyorum bunu. At. Atayım ha. Arkadaşlar yeni bir şey gelmiş buraya. Bam.
Köpek.
Get it. Ball.
Yatak sevmez.
You hood, Chop.
Köpekler yatak sevmez.
E R R A R A. Öksürme. Korona şimdi.
Arkadaşlar şimdi biz bununla böyle böyle arabayla Ferrari'mizi gösterelim. Değil mi? İmdat, polis geliyor. Burası zaten bizim çatışma ama hemen kaç. Bu an ya gidelim ama nerede bilmiyorum. Baba baba.
Arkadaşım dağda dağda.
Burada mı?
Hı?
Hemen gidiyorum. Burada mı?
Bir yerde. Burada sen gidene kadar burada öldürdüm.
Öldürmedik. Bura benim evim. Yeni araba almış Michael. İstediğin evi yıkabiliyor.
İçeri girdi.
Ne oluyor içeride?
Kurdan ya.
He aynen.
This truck yours?
Gel lan buraya, arabama bindim geliyorum.
Guy's doing some work for me. He'll get it back. Might have a dead,
Geliyorum ya.
dead body to do it, but he'll get it back.
Gelme la. Geliyorum ya.
Oh, so we killing this dude.
Tamam ya.
You wish he was dead.
Araba pırt yapacak la.
Problem?
Hayır la.
Exactly. People been shitting in my kennel for too long.
Basma bas. Bastım bastım ne oldu? Hadi hemen geliyorum.
Bir daha söyleyeyim.
Neden mi? Ne bilirsin almaz yok.
Biraz ben olacaksın.
Ha, yok yok.
Come on, he ain't got away yet.
Ben seninkini aldım mı?
You.
Almadım. Hadi hadi al al.
Al.
Ama teşekkür etmedim.
Teşekkür.
Evi biliyorsunuzdur zaten.
I ain't gonna shake your hand and shit, man.
Evet, benim görevim bir yapıyor.
No, not anymore. Look, we got rules. Not in the house.
Evet ben de yapıyorum.
Not guys I gotta look in the eye. Or pay for the privilege.
Okul.
Oh, this dude's on drugs?
Arkadaşlar diyor ya.
Now that's somebody
Arkadaşlar.
What the? Sound kind of mad.
Kapıyı aç kapıyı.
You just get greenlit by the Mexican underworld and back.
Arkadaşlar kapıyı aç. Bu video olmadı.